Mertcan, tamam hadi çık, tamam gönderdim, kardeşini gönderdim. Tamam çıkıyorum baba. Baba gerçekten tuvaletim vardı, o yüzden tuvalete girdim. Yoksa ben giderdim zaten bakkala ekmek almaya. Mertcan zaten kardeşin geri gelmiş. Sen git e, tekrar ekmek al gel e, bakkaldan. Üf baba. Üf.
Anne bu tatilde gelemiyoruz. Eşimle beraber geçireceğim tatilimi.
Gitmiyoruz mu şeye? O zaman ben şey annemi arayayım, memlekete hep beraber gidelim.
Alo anne, ben vazgeçtim. Çok özledim, fark ettim sizi. Hemen gelmek istiyorum. Yarın babam bizi garajdan alsın.
Abla musluk tamam. Akıtmıyor artık.
Tamam o zaman bir zahmet de şu kapıya bakar mısın?
Abla ben kapıcı değilim ki ya, ben anlamam ondan.
E ustasın, biraz bakıver işte.
Abla tamam bu da.
Ha, bir zahmet olacak ama şuradaki prizleri yapar mısın, mutfağın prizlerini de?
Ablacığım ben elektrikçi değilim ki, ben anlamam elektrikten.
Ya anlarsın, hadi hadi.
Bitsin.
Borcum ne kadar?
üç yüz lira abla.
Tamam, ben para getirene kadar sen bir zahmet modeme bakar mısın? İnternette problem var da.
Tamam abla sen getir parayı. Kırmış ya, bütün evi bana yaptıracak ya.
Nereye gidiyorsun usta?